Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> Doors Türkçe oynuyoruz arkadaşlar. İlk önce bir alan bulmalıyız. Hadi gelin burayı katılalım. Arkadaşlar bugün sizlerle dediğim gibi Doors Türkçe oynuyoruz arkadaşlar. Ardından dediğimiz ilk defa Doors Türkçe oynuyorum. Arkadaşlar kasabilir herhalde, cihazıma bir şey oldu. O yüzden bir gün cihazı sıfırlarım belki. Yani hadi çakalım. Arkadaşlar kanalıma abone ol. Ne oluyor ne oluyor? Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim butonunu açarsanız çok ama çok sevinirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, bugün Doors oynuyoruz. Neden bu kadar karanlık? Oğlum benim oyuna bir şeyler oldu. Şey olur ya. Abi benim işime cin kaçıyor. Hakikaten lan ne oluyor? Telefonumu cin mi? Açıl. Açıl susam açıl. Ne demişler? Her şey Allah'a inan, susama inanma. Bak ne yap? Arkadaşlar şunu fark ettim. Bu olaylar hep videoda beni buluyor, oyunun kendi hareketleri. Az önce siz, sizin video dışında birkaç kere oynadım. Kabul etmem gerekirse evet oynadım. Hiçbir gram sıkıntı yoktu ama videoda oynadım. Beni sattılar. Hakikaten ne oluyor ya? Arkadaşlar şunu öğrendim. Sakın video çekmeyeceğim bu tür şeyleri. Size şey Barbie giydirmece videoları çek. İyice dislike alın falan. Arkadaşlar bu video tam tamına elli like bekliyorum. Onun için eğil kalk eğil kalk eşittir. Ne oluyor? Bak. Abi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi böyle değişik bir yaratık var ya. Böyle tepe göz gibi. Ondan kaçarken ben hele çok sıkıntı çekeceğim. Diğerleri nerede? Gelin aga. Korkuyorum. Elinde çakma olan var mı? Lan? Bu çocuğun lollipopu var. Ver lan o lollipopu. O seksi bacaklarımı görüyorum. Bakın arkadaşlar. Oo. Görün de ağlayın. Sizde yok bu bacaklar.
Aa. Arkadaşlar Doors'ta bildiğiniz gibi herhalde kapı mantığı. Kapılarda doğru geçerseniz yaşarsınız, yanlış. Ha anasının gözü ama. Lan ben saklanacak bir yer bırakılmadı ki görünüşe göre her şeyde sorunum var. Evet arkadaşlar. Şu anda üç kere Rush'a öldüm. Dur iki bu üç oldu. Bir tane tepe göz yaratığına öldüm arkadaşlar. <coughs> Bak gerçekten saklanacak bir yer biliyoruz artık. Ama adamlar hep ele geçirdi ya. Tipini. Bakın arkadaşlar karakterler böyle güzel seksi gözüküyor. <laughs> Nedense anlamadım. Doğrusu oyunun en sevdiğim yanı. Çünkü karakterler güzel böyle, böyle fit oluyor arkadaşlar. Fit. on numara beş yıldız. Yani bu oyun bazen gerekli ses ipuçlarına bağlıdır. Kulaklıkla oynamanız şiddetle tavsiye edilir ama oynamayacağım. Neden? Belki videoda sesim çıkmaz. Veya bakın arkadaşlar. Benim karakterim adama bak. Dev gibi. Hakikaten. Ben yani cücük kadar. Hadi. <laughs> Aga be. Adam çıktığına pişman oldu. Arkadaşlar şu an arkası şeyde bir şeyler yapıyor. Sakın sormayın. Şimdi arkadaşlar şey size bir şey soracağım. En iyisini bence çakmaklı el feneri bataryalar dahil değildir. Ne? Alalım mı arkadaşlar? Arkadaşlar ben bu oyunu bilmiyorum. Hadi herkes çıktı deme. Çıkmışlar. Neyse arkadaşlar doğrusu tek başıma oynayayım. Ya benim oyun arkadaşlar bakın. Ha buna. Arkadaşlar eğer oyununuz bozulursa buna yaklaşın. Oyun otomatikman her şeyinizi geri getiriyor. Yani ben bu sıkıntıyı... Oha lan. Ben sihirbaz. Hı. Anahtar. Dorime. Ya bir şey diyeceğim. Bu çekmecede ne var?
Oh yeah, beleş mi? Arkadaşlar bu anahtarı görüyor musunuz? Size montu. Şaka şaka. Hadi hadi hadi. Tamam tamam. Küfür etmeyeyim ben. Hmm. Tek başıma Doors oynadım, arkadaşlarım beni sattı. Hmm, güzel video mantığı ama. Değil mi arkadaşlar? Bir dakika. Heh, kapıyı da kapattık. Artık ses yalıtımımız Miko. <coughs> Arkadaşlar Miko'nun bilmeyenleriniz varsa mükemmel, müthiş, çok güzel. Oha lan bu para yüzü. Hii, şimdi anladım. Aslında hiçbir şey anlamadım. Hmm. Lan, lan dur. Hı hı. Aha. Bakın arkadaşlar, artık anahtar da insan olmak istiyor. Evet. Lan. Burada başka bir numara yazıyor. Bakın arkadaşlar. bin yüz yirmi yedi yazıyor. Dolandırıldık. Bakın ama burada da dört yazıyor. Ne oluyor lan? Ay yazık. <laughs> Adama kalem monte. Arkadaşlar videomuzun sekizinci dakikasını. Ve arkadaşlar sakın bu yatakların altında çok kalmayın. Oh yeah, beleş money. Yeah, bakalım. Ne çıktı? Para çıktı. Oo, herhalde bu evde oturan kişi sanatı seviyor. Arkadaşlar bugünün sorusu böyle bir... Ah, ah. Korkuyorum. Oyun böyle durduğunda mı yanıyor? Evet. Arkadaşlar bakayım burada incelenecek bir şey var mı? Yok. Ha, tek olmak korkunç arkadaşlar.
Ama yanına bakarsanız arkadaşın saklandığını ipnelik yapamıyorlar. Çünkü tek siz varsınız. Sizi satacak kimse olmuyor. Ne oluyor lan? Doors korku oyunundan duygusal oyuna bağladı. Işık saçıyorum. Hasbinallah. Ağzını. Ah! Arkadaşlar lütfen bana önerin. Ay çıldıracağım. Görünüşe göre her şeyde sorunun var. Evet kanka, bana bor benim ona borcum vardı. Tam tamına otuz bin kere ölme borcum. <laughs> Hep de rush ölüyorum arkadaşlar lan. Arkadaşlar ne olur bana yardımcı olun. <laughs> Oyunu ilk defa oynuyorum aga. Kazanılan altı. Arkadaşlar oynama sıfır. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videonun sonu. <coughs> Ama size bir hareket çekip öyle göndereceğim. Bakın iyi izleyin. Gelin. Tekrar neyse. üç. Ana olmadı. İki. Vay anasını, bu oyunda hiç şey yok muymuş? Neyse arkadaşlar, sonraki videoya kadar hoşça kalın.